Önce Bozkır'ımıza bu hizmetin geldiği için Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Akyürek ve Fen İşleri Daire Başkanlığı'na, Bozkır Kaymakamımıza, Bozkır Belediye Başkanımıza, bütün emeğe geçenlere bir Bozkırlı olarak teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bu binamız toplam 700 metrekareye oturup 4 kattır. Bodrum, zemin, artı 1, artı 2 kattır. Zemin katımızda, Bozkır'ımızda hizmet verecek güzel bir yüzme havuzu gerçekleşecektir. Bodrumumuzda saunadır, buhar odası, sığınağımız hepsi mevcuttur. Bu binamızda teknik olarak kaçılan hiçbir masraf yoktur. Çevre düzenlemesi, araç parkına dahil hepsi yapılacaktır. İşimizin süresi 29 Eylül'dür. Biz inşallah büyük şehrimizde bize yardımcı olursa biz bunu gününden önce bitirmeyi taahhüt ediyoruz.
İnşallah.
Önceki yıllarda Sayın Kaymakam Bey'im de bilir, biz 200 yataklı yurt yaptık, 4 ay önce teslim ettik. Onun avantajı da bölgenin müteahhidi oluşumuzdan, imkanlarımızın daha çabuk hızlı geliştiğinden inşaatımızı bu şekilde sağlıklı şekilde Bozkır'a yakışır şekilde yapmayı taahhüt ediyorum.
Evet Sayın Kaymakam, ben de bugün bize eşlik ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
Birlik ve beraberliğin gücünü, kuvvetini bir kez daha Bozkır'da sergilemiş olduk.
Evet.
Etle tırnak gibi devlet ve belediye olarak, hükümet olarak, belediye olarak buradayız. Bugüne kadar yaptığımız işlerimizde arkamızda durdun, beraber olduk.
Tamam.
Birlikte ne olması gerekiyorsa Bozkır'ın sorunlarını tartıştık. Özellikle hasreten teşekkür ediyorum. Yani bu burada olduğunuz için söylenecek bir sözcükler değil.
Teşekkür ederim.
Yüreğin dile yansıdığı cümleler.
Sağ ol.
Müteahhitimize de teşekkür ediyorum. Mustafa abi bizim tabii Bozkır'ımızın nadide insanlarından yetiştirmiş, emeği geçen, Bozkır'a emek veren Mustafa abimiz sonuçta.
Ben teşekkür ederim başkan. Teşekkür ederim başkan.
İl Genel Meclis üyeliğimizde de çok işlerimizi gördü.
Beraber çalıştık.
Bozkır'ın beraber çalıştık uzun yıllar. Dolayısıyla inşallah eline aldığı bir işi de <coughs> bir şekilde sonunu getirmeden bırakacak bir pozisyonda değil.
Sağlıklı olarak inşallah tabii.
O konuda da bizi ziyadesiyle müsterih etti yıllarca. Bozkır'da sosyal imkanlarımızın olmadığı, akşamları gündüzleri ev hanımlarımızın, gençlerimizin takılabileceği bir yer olmadığı, bir mekan olmaması doğrultusunda da o sıkıntıları Bozkırlı hemşehrilerimiz yıllarca çekti.
Evet. Bir mekan yok.
Tabii aşağıda yüzme havuzunun yanında eksik söylediği fitness salonları,
Sağ olasın.
Evet.
fitness aletlerinin olduğu fitness salonları, efendime söyleyeyim, buhar odası, saunası, yüzme havuzuyla beraber büyük bir sosyal açığı gidermiş olacak Bozkır.
Aerobik salonumuz var. Evet.
Akşamları Gündüzleri sosyal imkanlardan yararlanabilecek olan kamu görevlilerimiz, Bozkır'daki gençlerimiz, çocuklarımız, okuldaki öğrencilerimiz bir şekilde yararlanabileceği bir alan olması gerekiyordu. Ben de sizin aracınızla Büyükşehir Belediye Başkanıma Bozkır'a vermiş olduğu katkılardan dolayı hasreten çok teşekkür ediyorum. Gene KOSGİ Genel Müdürümüze, Fen İşleri Daire Başkanlığımıza, İmar Daire, bütün daire başkanlıklarımıza, park bahçelere, işte şimdi biraz önce de park bahçelerden geldiler. İnşallah Mustafa Öz Parkı'ndaki o binayı yıkıp yerine yeni bina yapacağız. Orası da bir sosyal donatı alanı olmuş olacak. Hemen arkasından biraz sonra birlikte geçeceğiz inşallah. Kapalı pazar alanımızı ziyaret edeceğiz. Hemen akabinde önümüzdeki hafta ihalesi yapılacak olan meydan düzenlememiz, anıt meydan düzenlememizle beraber inşallah orada da bir görüntü vermiş olacağız. Gençlik merkezine inşallah başlanmış olacak. Bunun belki bir kat daha büyük gençlik merkezi olarak kullanacağız. Çocuklarımızın ayrı ayrı odaları, gençlerimizin ayrı ayrı çalışabileceği alanlar, odalar. Oralarda da aynı şekilde spor yapabileceği alanlar, zamanında sosyalite imkanlarını yararlanabileceği alanlar olacak. Hemen yan tarafımızda gördüğümüz eski kütüphanemiz, yeni kütüphanemiz ama eskimiş haliyle duran kütüphanemiz inşallah Zeytinburnu Belediye Başkanımızla beraber yapmış olduğumuz istişarelerimiz sonucunda projelerimizi tamamladık. Önümüzdeki haftalarda da inşallah o da başlayacak, başlar. Bir bilgi evi de buraya oturtacağız. O bilgi evi de çocuklarımızın eksikliğini, öğrencilerimizin eksikliğini gidermiş olacağız. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Aşağı yukarı herhalde %15, %20'si tamamlandı işin.
20'si tamamlandı.
Her gün takip ediyorum belediyede Mustafa abi.
Evet.
Yani nasıl gidiyor, nasıl oluyor?
Oradan camdan rahat seyrediyorsun. Tabii, tabii, tabii başkan.
Camlardan görüyorum, bakıyorum. Gayet de güzel gidiyor. Şimdi bugün niye buradayız? Üzerine betona atılsın, üzerinde bir görüntü verip değerlendirelim diye bugünü bekledik. Çok da güzel olmuş. Elinize sağlık. Hem yapılan, kullanılan malzemesiyle gerçekten hem de fiziki oturumuyla yaklaşık 700 metrekare bir sosyal donatı alanında Bozkır için bence kıymetli ve değerli. Bozkırlı bunların hepsini hak ediyordu çünkü.
Hak ediyor tabii.
Bundan sonraki süreçte inşallah daha iyi yerlerde, daha iyi bir Bozkır'ı hep birlikte önümüzdeki dönemlerde daha iyi yerlere taşımak adına da uğraşlarımızı vereceğiz.
Göreceğiz.
Önümüz daha aydınlık, daha güzel olacak.
İnşallah.
Ben Sayın Kaymakamıma tekrar teşekkür ediyorum.
İnşallah başkan.
Biz teşekkür ederiz.
Birlikte olduğumuz için. Müteahhitimize teşekkür ediyorum, Mustafa abimize.
Biz teşekkür ederiz başkan.
Allah yolunu açık etsin. Bol kazançlar versin diyorum.
Sağ ol başkan. Amin, sağ olasın.
Daha önce işte yurdumuz oldu 196 kişilik. Orada da Mustafa Bey 4 ay önce bitirdi. 4-5 ay önce hizmete açıldı. İnşallah burada da aynı şeyi, aynı performansı Mustafa Bey'den bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Tabii bahsettiğiniz gibi sadece burası değil. Gençlik merkezimiz inşallah hemen hemen bir ay, 2 ay içinde o da ihalesine çıkacak. Burası aynı şekilde dedik. Yakında işte 8 derslik okulumuz inşallah hemen hastanemizin karşısında hem yurdumuza yakın olmuş olacak hem hastanemize, onun da ihale aşaması olacak.
Diğer yerlerimiz dediğiniz gibi bilgi evi şeklinde düşündüğümüz alan var.
Belediye binamız.
Diğer alanlarımızda inşallah bu ay, bu yıl inşallah bunları hem şantiye şeklinde olacak hem de belli kazanımları inşallah görebileceğimiz bir yıl olacak inşallah.
Bozkır Şantiye. İnşallah.
Ben de yani bu noktada katkıda bulunan herkese, bu alan için başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza, sizlere, emeği geçen, diğer yatırımlarda emeği geçen, hem sivil toplum kuruluşu olarak yatırımlar da geliyor buraya, hem onlara, hem siyasilerimize, hem de sağ olsun bu zamana kadar her türlü yatırımda bize destekte bulunan Sayın Valimize de hepsine ayrı ayrı hasreten çok teşekkür ediyorum. İnşallah bunları inşaat halinde ziyaret ettik. Tamamlandığı anda da inşallah vatandaşlarımızla beraber bunları kullanma imkanımızın da olduğu günleri görürüz hep beraber inşallah diyoruz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Yani tekrar burada emeği geçen, burada ve diğer yerlerde emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun.